Günaydınlar. Bugün evi yerleştirmeyi size devam etmek istedim. Çünkü nasıl oluyor biliyor musunuz? Bir ürün geliyor, 2 gün sonra başka bir ürün geliyor falan filan. O yüzden çekmedim. <laughs> Bunu benden ne kadar çok duydunuz ya. Ne bileyim şey oluyor mesela, o an onu yapmak istiyorum bir an önce, anladın mı? Atıyorum <laughs> o an kendimi iyi hissetmiyorsam falan kamerayı da açmak istemiyorum. Ama o işi de halletmek istiyorum falan derken bazı şeyleri çekmiyor olabiliriz. Ama yine aynı şey yaşanacaktı. Hemen iki gittim böyle allık bir maskara falan sürdüm geldim. Yoksa daha yeni uyandım yani <laughs> öyle söyleyeyim size. Ben bir tane pick-up sehpası söylemiştim hatırlıyorsanız, size de göstermiştim. 1,5 ay oldu. Ne gelen var ne giden, arıyoruz açan yok falan filan. Ben de iptal ettim o siparişimi. Şimdi başka bir yerden dolap söyledim. Bu da sanıyorum ki bir marangoz. Ratolye diye bir yer. Bu arada onların da siparişten sonra bir 10-15 gün teslimat süresi oluyor. Çünkü dediğim gibi siz sipariş verdiğinizde mobilyaya başlıyorlar. Benim de dünden önceki gün geldi ama ayakları tutmuyor. Bak ayaklarını taktım. Çevireceğim dolabı. <laughs> Çevirdim bir baktım ayak yok. Aa dedim nasıl oluyor ya bu? <laughs> Ayaklar dağılmış sağa sola. Orayı aradım. Sağ olsunlar çok ilgililerdi. Hemen bana ekstradan vida yolladılar. Şimdi onları takacağım. Kamerayı da açmış bulundum. Hadi gelin vidaları takalım. Sonra orayı bir yerleştirelim. Bu arada bir tane kilim söyledim ama hiç beğenmedim. Baskısı falan çok kötüydü. Onu iade edeceğiz. Salıncak almıştım buraya. Onu iade edeceğiz. Çünkü çok böyle güdük dücük bir şey oldu. Hiç onu beğenmedim. Ha, belki de şu inekli pufu da iade edebiliriz. Bilmiyorum. Onun yerine başka bir puf aldım. Çünkü <laughs> bakın bu pufu çok beğendim. İnek desenli falan ama altına kilim seçmek çok zor oluyor. Yani o kadar baskın ki desenleri. Altına seçeceğim kilim ya düz renk olmalı, ya düz renk olmalı, ya düz renk olmalı. Başka bir şey olmuyor. O yüzden <laughs> onu da iade edebilirim. Yerine düz turuncu böyle kahve arası çok tatlı bir renkli puf aldım. O gelecek. Ayaklar bakın bir oraya bir buraya uçuşmuş ayaklar. Şimdi şöyle düşünün. Bu böyle duruyor ya. Bunu taktım. Çevirince bunlar pat diye buradan çıktı. Çünkü vidalar çok kısa. İnanılmaz kısa yapmışlar. Şimdi bunu halledeceğiz. Umarım yeni yolladıkları vidalar olur. Bu takılan vida, bu yolladıkları vida. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Tutacak mı? Allah'ım tutsun. Şu eğimli kısmı dışa doğru olacak.
Ayaklarımızı taktık. Umuyorum ki bu sefer çıkmaz. Çıkarsa gerçekten çok üzülürüm. Bir de bunu iade etmesi falan filan iş yani. Bu arada şimdi bunu beğenip de almak isterseniz diye söylüyorum. İnternetteki fotoğrafı daha başka. Muhtemelen ay güneş açtı. Çok güzel oldu. Dur bak. Tabii ters ışığa düştüğünüz için hiçbir şey göremiyorsunuz canlarım. Ama çok güzel ışık geldi. Ay. Neyse, ne diyordum? Oradaki fotoğraf daha farklı. Yani bu mobilya değil, orada gördüm. Daha güzeldi. Ama artık uğraşmak istemiyorum. Dediğim gibi çünkü pikap dolabı, pikap sehpası bulmak çok zor. Yok denecek kadar azlar. Ve hem alternatifiniz yok hem de fiyat olarak çok pahalılar. O yüzden yani bu da yine buna da 850 lira verdim indirimde de. 1000 liradan aşağı yok yani hani baktığınızda. Artık değiştirmek de istemiyorum yani onunla uğraşmak istemiyorum. Bu ne ya burada? <laughs> Vogue Moda haftası. Hadi şimdi bunu çevirelim. Bir silelim. Ondan sonra da plaklarımızı yerleştirelim. Çok güzel olacak. Evet. Sonra şöyle rafları aldım. Bunu o kadar ucuza aldım ki inanamazsınız. Size aşağıya link bırakacağım. Trendyol linkini. 35 liraya iki tane böyle ahşap. Hiç MDF mi? Yok kız, bayağı ağaç bu. İki tane böyle raf aldım. Sanıyorum şurası ya da 50 miydi? 50 santim de olabilir ama çok güzel. Dokusuna falan bayıldım. Böyle dübellerle çakıyorsunuz. Bunu da şöyle düşündüm. Fikrinizi alırım. Hop. <laughs> Piston aşağı. Şimdi burada ya böyle köşe olacak. Şöyle köşe yaparım. Ama siz benden göremiyorsunuz. Çok güzel. Çok güzel ya. Neyse L şeklinde şuraya böyle bir raf yapayım dedim. Üstüne de yine çiçekler falan filan. Ya da şu köşeyi böyle bir sürü küçük küçük aynalarla, çerçevelerle falan şu sütunu doldurayım diyorum. Ne diyorsunuz? Ha? Ha, ne diyorsunuz? Şimdi saçma. Şunu bir silelim de sonra yerleştirelim.
Burada güzel plaklarım var. Onları da böyle koyuyorum. Ya da şöyle koyayım. Daha çok gözükür. Şimdi bu dolabı doldurmak lazım. Böyle olmaz. Burada da böyle küçük 45'lik plaklarım var. Onlar buraya sığıyor mu? Yeah! Onlar da buraya sığdı. Çok güzel oldu. Tabii şu alttaki uzatma kablosu hiç güzel durmadı. Bekleyin. Şu lambaderi oraya koyacağım. Oh. Ama zor çıktı fişi. Aa, güzel oldu be. Şimdi şuraya da şu aynayı koyacağım. Bakayım nasıl olacak. Nasıl oldu? Bence değişik oldu. Ha, bir de minder almıştım. Onu da. Ay, garip bir şekilde hoşuma gitti biliyor musunuz? Şu hasırlar ve marşal olmadı. Çok fazla oldu. Buraya bir çiçek. Güzel bir çiçek alırız oraya. Ay yoruldum kız 2 dakikada. Bunu böyle yere atmalık aldım aslında. Bakın böyle bir şey. Bu da böyle şöyle durabilir yerde. Vallahi de billahi de güzel oldu. Sıcak bastı beni. Ah. <laughs> Süs eşyalar. Çok böyle süs eşyası koymayacağım. Atıyorum bir tane olacak yani, anladın mı? Kalabalık kalabalık olmasın. Şuraya bir tane daha çiçek koyarız. Mesela. Bakın artık saçlarımın uçlarını kestirmem gerekiyor. Çünkü çok karışmaya başladılar. Cansızlar. Sürekli böyle yağlar sürüyorum. Nemlendirici maskeler falan filan ama düzleştirdiğim için sonunda, sonunda. Benim bu niye bu kadar ötüyor bilmiyorum ya. Benim artık saçlarımı kestirmem gerekiyor. Çünkü uçları artık iyice karışıyor. Zaten ince telli olduğu için de karışıyor ama tabii yıprandığı için de kırıklarım var. Yakın zamanda saçlarımı kestirebilirim. Şu kadar falan gider maksimum ama o bile rahatlatacak diye düşünüyorum. Bu kadar düzleştiriciye normal. Düzleştirmeyince de kırılıyor. Düzleştirince de kırılıyor.
Ya öyle makyaj yapmayacağım da şöyle çok minik, beni sağlıklı gösterecek concealer, maskara ve bir allık süreceğim o kadar. Çünkü bir yere gitmeyeceğim. Kargoya gideceğim alt tarafı. Zaten maskeden dolayı gözümüzden başka bir şey gözükmüyor. Burnum bile gözükmüyor. Şuraya da büyük bir duvar örtüsü istiyorum. Böyle kocaman bir duvar örtüsü ama yok hiçbir yerde. Bak bir tane söyledim. Fotoğrafta devasa gözüküyordu. Ama gelene bakın. Şimdi ben bunu oraya assam ne olur, asmasam ne olur? Şöyle bir şey. Küçücük kaldı. Canım sıkkın. Oraya büyük bir duvar örtüsü almam lazım. Sonra ışıklandırma. Işıklandırma zaten aldım. Çıkıp gezmek lazım ama evden çıktığım yok. Her şeyi internetten halletmeye çalışıyorum. O da bir yere kadar. İnternette de her şeyi bulamıyorsunuz. Yani buluyorsunuz da mesela özel tasarım bir şey istiyorsanız ya da işte duvar battaniyeleri oluyor, duvar halıları falan. Onlar gerçekten böyle gidip bakılacak şeyler. Tabii uyguna bulmak istiyorsanız internette yine bulursunuz da fiyatlar uçuk. Makyaj yapmayacağım deyip yalnız hep böyle oluyor. Hep yapmayacağım diyorum. Sonra bir bakmışım aa yine ay şunu mu sürsem bunu mu sürsem. Bunu denemek istiyorum demiştim ya. NYX'in On The Rise. Bunu çok beğendim. Bayağı sevdim. NYX'in maskaraları güzel oluyor ya genelde. Böyle bir tane şey söylemiştim. Kilim gibi bir şey. Ya halı aslında. Ama o da istediğim gibi gelmedi. Birazcık ucuza kaçmıştım. Aa fiyatı ne kadar uygun falan filan deyip böyle üstüne atladım. Ama bir geldi. İğrenç. Ya iğrenç değil. Kullanılmaz mı? Kullanılır. Ama ya baskısı falan çok kötü. Onu böyle kapı önüne falan atarsın yani, anladın mı hani? Başına bir şey gelse üzülmeyeceğim bir halı. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şimdi gösteririm size. Onu hemen iade edeceğim. Salıncağımı iade edeceğim. 3 ürünle hayatımı kurtardım bugün de. Mikrofonum. Hazırız. Günaydın. Biliyorum en son sizi <laughs> bir yerlerde bırakmıştım ama nerede bıraktığımı da hatırlamıyorum çok fazla. O gün kargoları götüremedim çünkü saat geçti, oyalandım falan filan. Saat geçtiği için kargoları götüremedim. Şimdi götüreceğim. O yüzden kamerayı açtım. Bu arada çok güzel yeni ürünlerim geldi. Onları göstereceğim size. Bunları Instagram'da da gösterdim ama şimdi de göstereyim istiyorum. Şu pufun harikalığı beni öldürecek. Kumaşının kalitesine bakar mısınız? Altı deri olduğu için üstüne oturduğunuzda kayma gibi bir durum da söz konusu olmuyor. Şöyle uzaktan göstereyim. Bence inek desenli olan puftansa bu daha çok yakıştı. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bir de şöyle bir yapay çiçek almıştım. O geldi. Ondan da çok memnun kaldım ya. Bayağı damarlı damarlı yapmışlar yapraklarını. İki renk yapmışlar. Hani biri açık biri renk daha gerçekçi dursun diye. Ben bunların hepsinin linkini aşağıya koyacağım. Bakın şu kırlent aldım bir tane.
Şimdi yastık sipariş ettim içlerine, o gelsin. Bunu da LC Waikiki Home'dan aldım. Çok güzel. Makromeyi zaten çok seviyorum. Bu da çok yakışacak. Şöyle bir minik göstereyim mi? Yes be. Hayallerimdeki eve adım adım yaklaşıyorum dostlarım. Ama şu kıyafet odasını da bir şekilde halletmemiz gerekecek. Çünkü yani bu arada her şey yerine oturdu. Şimdi kargoları hazırlayacağız sizle. Bakın benim böyle bir halım vardı, tamam mı? Ben bunu eskiciden almıştım. Bayağı uygun bir fiyata almıştım. Zaten gördüğünüz gibi böyle kusurları var ama bunlar birazcık da tarz duruyor aslında. Yani benim hoşuma gidiyor böyle eskitme durması. Bakın burada da var. Ama çok mu ağır kaçtı bu odaya? Onu da her şey tamamlansın öyle göreceğiz. Şu çerçeve buraya asılacak. Şuraya çok güzel bir sehpa aldım. Şimdi tabii dağınık. Şurada da kıyafetler var. Bunları şimdi toplayacağız sizle beraber. Şimdi buraları size toplayacağız ama ilk önce dolap hesabımdan sattığım ürünlere bakalım. Neleri satmışız? Oo bayağı. Ha yok tamam. <laughs> Pardon. Bu kazak satılmış. Bu kazağı hemen katlıyorum. Sonra tişört satılmış. Şu tişörtüm satılmış. Şu sweatshirt satılmış. Şu üstünde Ever yazan. Bu kazak satılmış. Başka bir de bu tişörtümüz satılmış. Bu çok güzel aslında. Kumaşı falan inanılmaz iyi. Ama bana birazcık memiktolardan büyük oldu. Saçım. Saçımı da kargolamayayım yani. Başka bir şey. Ha bir de şu şapka satıldı. 6 ürünüm satılmış. Şu en sevdiğim pijamam. Aa, bir de benim iadelerim var demiştim ya size. Şu sweatshirt inanılmaz güzel. Ama baskısını yamuk yapmışlar abi. Baskı yamuk yani. Ve ben böyle şeylere çok tutuğumdur. Bunu o yüzden iade edeceğim. Ay bu da iade. Bunu da hiç sevmedim. Şöyle bir şey de üstümde duruşunu sevmedim. Bunu da iade edeceğim o yüzden. Ben daha böyle büyük bir şey sanmıştım ama değilmiş. Kazak da çok güzel. Trendyol'un bu da yine. Bunu da çok sevdim. İsterseniz <laughs> kıyafet linki de koyayım. Aşağıya ben sizi bir linkleyeyim ya. Size güzel güzel linkler koyayım. Hangisine ihtiyacınız varsa bakarsınız. Evet. Gördüğünüz üzere burayı da topladım. İşimiz çok. Çok işimiz var. Ay çok işimiz var çok. Evet, çift maskemizi taktık. Üstümü de salaş salaş giydiğime göre kargoya gidebiliriz. Bu arada bakın bu ayna da geldi. İnanılmaz memnunum. Çok güzel bir ayna. Şuraya da işte parfümlerimi falan koydum. Ondan sonra iki tane küçük ve sahte kaktüs koydum. Ay apartman ne güzel yemek kokuyor ya. Ben hiçbir şey yemedim bu arada. Çok açım. Kapımızı kilitleyelim. Üstten de kilitleyelim. Gidip geleceğim yer maksimum <laughs> 15 dakika falan ama. Ay çok güzel domates soğan kavurmuşlar. Kokusu geliyor. <laughs> Çok açım. Sonra hemen bir mama yeriz. Aa. Hı? Kamerama dal takıldı.
Şu dal takıldı kamerama. Yemin ederim tansiyonum düştü açlıktan ve apartmanda soğan domates kokusu vardı ya, yemin ederim soğan domates yemek istiyorum ya. Ama bilin bakalım kararsız Çağla ne yiyeceğini bilemiyor. Ben şimdi geldim PTT'ye ama sıra var şu anda. Kargo sırası bekliyorum. Yine böyle burnuma yemek kokuları geliyor. Ne yapacağız <laughs> bilmiyorum. Şimdi kargoları hallettim. Eve gidiyorum. Ellerimi yıkadım. Oturdum şimdi ama ben niye bu kadar çabuk yoruluyorum ya? Bir de bu ara inanılmaz derecede hiçbir şey yapmak <laughs> istemiyorum. Hatta neredeyse 1-2 aydır böyleyim. Hiçbir şey yapmak istemiyorum ya. Ama yapmam gerektiği için kendimi zorlayıp bir şeyler yapıyorum. Bu sadece YouTube'a video çekmekle alakalı değil. Yani her şeyle <laughs> alakalı. Birçok şeyi erteliyorum. Tam yapmıyorum. Yapıyorum, sıkılıp bırakıyorum. Şu koltukta çürümek istiyorum sadece. Neden böyle bir ruh hali var? Yine gezegenler mi dönüyor? Ne oluyor? Bir şey mi oluyor? Anlamadım. Neyse ama toparlayacağım. Ne güzel spora gidiyordum. Ne bileyim, daha aktif miydim? Ama bu pandemi, korona da bizi eve kapattı ya, ondan da dolayı yani hani önceden daha aktif olabiliyordun. Daha sosyal olabiliyordun. Şu an mesela olamıyorsun. Biraz onun da etkisi var gibi geliyor bana. Cansu da hasta olmuş, sesi çıkmıyor yavrumun, çok fena halde. Test yaptırmış o da şimdi, umarım korona çıkmaz, yoksa üzülürüm. Kızım bir yere çıktığı yok bu arada. İşe gitmek zorunda olduğu için işe gidip geliyor düzenli olarak. Hani onun dışında maksimum bana geliyor yani, ama nerede nasıl kapacağını hiç belli olmuyor. Fıldır fıldır gezenler korona olmayabiliyor. Yani bu birazcık da galiba şans işi ya. Sizi bulmasıyla alakalı. Çok şükür ben bütün şansımı galiba korona olmamakla <laughs> kullandım. Kaç ay oldu? 8 ay mı? 9 ay mı? Hatta öyle bir tweet gördüm. Bütün şansımı herhalde bu kadar ay korona olmamakta kullandım falan diye. Ben de öyle düşünüyorum. Ay nazar değmesin. Çok şükür korona falan olmayalım. Kimse de olmasın. Olanlara da acil şifalar diliyorum. Umarım tez zamanda kolaylıkla atlatırsınız. Evet, şimdi yemek seçmeye dönebilirim. Çünkü 10.000 kere söylediğim gibi çok açım. Ne yiyeceğim ki ya? Yok mu şöyle <laughs> soğan domates kavuran bir yer yok mu? En son ne yemişim ona bakayım. Yani şu yemek sepeti büyük bir bataklık gerçekten. İçine bir giriyorum çıkamıyorum. Ya da hep aynı şeyler var aslında ya. Pizza, hamburger, makarna, şu şu falan fıstık. Çok böyle hani çeşit yok. Yemek yemek bir şey yemek <laughs> istiyorum. Nasıl? Yemek yemek. <gasps> Dolapta sarma var. Dur onu kemireyim azıcık. Bu sarma beni bayağı bir tutar. Böyle sarma var. İyi aklıma geldi. Ben buna doyarım. Ayran alacağım. Bir dakika, ayran. Aklımda bayağı sulu yemek yemek vardı ama hem bu ziyan olmasın hem de bekleyemeyeceğim. Gerçekten çok acıktım. Ece bak. En sevdiğin şey. Ece yaprak sarmasına bayılıyor. Hayatım çok değişiyor ya. Siz de öyle misiniz bilmiyorum ama. Ya da ben mi değişiyorum acaba? Hayatım değil de ben mi değişiyorum? Bu değişmek şey değil. Uf, kafam çıkmıyor ya.
Dur, tripodumu alacağım. Tam tripoda takayım derken kargo geldi. Ay şunu da çıkarayım. Kargoyu aldım. Dur bakayım ne gelmiş. Tam da bir şey konuşuyorduk ya. Unutacağım şimdi, ne konuştuğumuzu da unutacağım. Çünkü çok iyi. <gasps> Çantam gelmiş. Aa, çok tatlı. Çantayı sipariş etmiştim de. Dur bakayım koluma. Biraz kola tam takılmıyor. Kasıyor, o kötüymüş. Ben bu tarz çantaların direkt kola asılabilmesini isterim mesela. Yani bunu böyle mi tutacağım ben? Ben böyle tutmayı hiç sevmem çantayı. Bakalım bunu bir düşüneceğiz. Gelin <laughs> geri geçelim yerimize. Ne diyordum? Acaba ben mi değişiyorum yoksa etrafım ya da hayat şartlarım, koşullarım mı değişiyor? Karakter olarak bahsetmiyorum bu arada. Karakter olarak aynıyım. Aynı şeyleri seviyorum. Aynı tabularım var. Aynı ahlaki değerlere sahibim. Hani bu açıdan bir değişiklik değil ama ne bileyim ya. Yani bundan mesela bir 5 ay önceme bakıyorum. Ya da 6 ay önceme. Bambaşka. Garip ama aynı Çağla. Bir de şöyle bir şey var. Bunu daha önce size söyledim mi bilmiyorum ama ya bu bayağıdır bende olan bir şey. Kendimi hiçbir yere ve hiçbir şeye ait hissetmiyorum. Bilmiyorum, garip bir duygu ama nasıl tarif edebilirim bunu bilmiyorum. Ya da aslında nedenini az çok tahmin edebiliyorum. Ama yorucu bir şey. Yorucu bir şey yani. Mesela bir eve çıkıyorum, o eve taşınırken o evden bir gün taşınacağımı düşünerek taşınıyorum. Ya da hayatıma bir insan girdiğinde bir gün bitecek diye düşünerek. Ya tabii ki de hani bir gün bitireceğim bitireceğim diye değil ama bir gün bitecek nasılsa diyorum. Hani içimde hep öyle bir his oluyor. Hiçbir şey sonsuza dek olacakmış gibi gelmiyor. Yani mesela bazı insanlar var, doğduğu evde ölüyorlar falan. Hani bunlar bana <laughs> çok uzak şeyler geliyor. Belki de çocukluğumda çok fazla ev değiştirdik. Yani aynı semtteyiz ama sürekli ev değiştirdik. Belki de bununla alakalı mı? Hani bilmiyorum ya, çok garip bir şey. Ya da işte annemle babam ayrıydı. Bir orada bir buradasın. Ya da işte ne bileyim bazen anneannemde kalıyorduk, bazen orada. Hani bunlarla alakalı olabilir mi diye düşünüyorum bu hissiyatım. Hani ne bileyim ya. Sahipsiz bırakıldım diyormuşum. Yok, şaka şaka bir yana da. Böyle bir his var yani içimde. Bunu aşmak istiyorum. Eminim benim gibi olanlarınız vardır ya. Bu konuda yalnız olduğumu düşünmüyorum. Yani şu an tek derdim bu evi çok sevmek. Ve olabildiğince güzelleştirmeye çalışıyorum. Zaten şu durumlardan dolayı da genellikle evdeyim. Bir ara birazcık salmıştım, yalan yok yani. Hani salmıştım dediğim rahat rahat dışarı çıkıyordum. Yine maskemi takıyordum ama daha rahat dışarı çıkıyordum. Şimdi iyice çember daraldığı için eve kapandım iyice ama bence hepimizin psikolojisi bozuldu ya şu süreçte. Ne anlattığımı da bilmiyorum. Anlatıyorum bir şey de. Ne anlatıyorum acaba ya? Gel gitliyim bu ara. Gerçekten. Ama neyse. İçinizde sıkmak istemiyorum hiç ama. Mutsuz muyum ben? Yok, mutsuz değilim. Allah'a şükür her şeyim var yani. Beni seven insanlar var. Sevdiğim insanlar var. Ama kaşınıyor muyuz acaba ya? Bilmiyorum ama bir şey eksik. Yani bir ait olma duygusu eksik. Bilmiyorum.
Aman be. Sıktın Çağla. Sıktın Çağla, sıktın. Ne saçmalıyorsun? Ne saçmalıyorsun? O karnımı da doyurdum. <laughs> Video editleyeceğim biraz. Evet yavrum, midene yemek girdi. Sen de haklısın. Bu kız seni aç bırakıyor ve sağlıksız besleniyor. Bunları toparlamak istiyorum. Abi bak, yüreğime sorsanız gerçekten çok sağlıklı beslenmek istiyor, düzenli spor yapmak istiyor, düzgün, yani erken yatıp erken kalkmak istiyor. Bunların hepsini yapmak istiyor. Gerçekten canı gönülden istiyor. Ama yapmıyor. Mesela saati saatine beslenmek istiyorum. Dişinde işler kaldı kesin. Mesela sabah 9'da atıyorum uyandın. 10'da kahvaltını yap. 3'te öğle yemeğini ye. 5, 6'da akşam yemeğini ye. Bu bir rutin olsun mesela. Bunu çok istiyorum. Ama yapamıyorum. Yapamıyorum demeyeyim. Yaparım da yapmıyorum diyeyim. Yapmıyorum. İşime gelmiyor. Spora tekrar başlayacağım. Başlamak istiyorum. <laughs> Bayağı kendime verdiğim sözler gibi oldu. Hiçbirini tutamadım. Bu ayı çok güzel yapacağız. Bak görün. Çok güzel yapacağız. Belki daireye konuk olamayız ama size ev turunu böyle profesyonel çekmek istiyorum. Daire kanalında bir video izliyormuşçasına bir video çekmek istiyorum. Benim burada bir çiçekçi var. Şu dışarıdaki çiçeğin altına saksının altına tabak almam gerekiyor. Hatta direkt saksısını değiştirmem gerekiyor. Onu yapalım. Bir de orada çok güzel bir çiçek beğendim. Belki onu alırız. Korna sesleri eksik olmuyor benim evden. Ah camlarım pimapen olsaydı bunlar olmazdı. Hala çok üşümüyorum Allah'tan evde. O yönden mutluyum. Tek camlar biraz ses geçiriyor tabii o yüzden. Bir tane ısıtıcı aldım. Şu an şurada. Baya güzel bir ısıtıcı. Onu açıyorum akşamları eğer böyle hani üşürsem falan da çok üşüdüğüm söylenemez yani. Tabii diğer evde tişörtle falan geziyordum. <laughs> O apayrı bir durum. Burada tişörtle gezme gibi bir durumum söz konusu değil ama kışın da tişörtlü gezmeyi ver. Giy sweatshirt'ünü, giy kalın kalın pijamalarını, otur. Çiçekçiye gidecektik ya. Onu yarına erteledim. Çünkü halıyı almaya geleceklerdi bugün halı yıkamadan. Öğleden sonra dediler, az önce geldiler. Saat şu an 7. Düşünebiliyor musunuz? Onlar gelecek, ha geldi, ha gelecek, trafikteyiz bilmem neyiz falan filan diye diye beni eve tıktılar. Hiçbir işimi de yapamadım. Bu arada 12'de geleceklerdi. Randevumuz 12'deydi. 7'de geldiler. Düşünün ne kadar bekledim. Umarım halım <laughs> tam zamanında elime ulaşır. Hani ben sanıyorum ki herhalde önümüzdeki <laughs> ay falan halım geri gelir. Armut'tan buldum bu halı yıkamayı da. Puanları, yorumları iyiydi de. Yani bakalım işte, göreceğiz. Çamaşırlar tam kurumamış. O yüzden toplayamadım. Ya bu çamaşırlar kurumuyor evde. Herhalde soğuk diye mi? Ya da bilmiyorum niye kurumuyor ya. <laughs> Bazen 3 gün kurutmam gerekiyor biliyor musunuz? Yani çok sinir bozucu bir şey bu. Onu da halledeceğiz. Onu da halledeceğiz. <laughs> Muhtemelen soğuk diye. Bazen çamaşır ıslak mı soğuk mu ayırt edemezsiniz ya, sürekli onu <laughs> yaşıyorum. Geçenlerde de bir tane pijama altımı yine öyle aa soğuk ya bu falan deyip katlayıp koydum. Meğersem kurumamış. Geçen bir giydim, sırılsıklam <laughs> oldum resmen ya. Abarttım biraz, sırılsıklam olmadım ama böyle bir nemli nemli gezdim. Neden gezdim diyorum çünkü arkadaşıma kalmaya giderken yanıma götürmüştüm. Neyse, şimdi gelelim esaslı konuya. Ben dışarı çıkıyorum.
Edit yapıyordum. Edit yapmaya devam edeceğim bu arada akşam, biliyorsunuz benim edit saatim 9'dan sonra başlıyor. Ama şu an bir arkadaşıma gideceğim. Arkadaşımın kedisinin toş dişleri gitti. <laughs> Çok tatlı. Adı da Ninja, tamam mı? Asla yerinde durmayan bir kedi. Sürekli orada burada bir anda zıplıyor, oradan çıkıyor, buradan çıkıyor. İnanılmaz tatlı. Ama benim alerjim inanılmaz azıyor. Kıyamıyorum da sürekli sevdirmek istiyor. Geliyor bacaklarıma sürtünüyor falan filan. Şimdi onun toş dişler gitti ya. Birazcık tabii narkozun da etkisi var. Yavaş yavaş vücudundan çıkıyor. Bir böyle bir masumlaşmış, sakinleşmiş falan. Bir onu görmeye gideceğim. Birazcık severim falan filan. Sonra edite oturacağım. Ama videoyu artık kapatayım. Bu çiçek işlerini falan da bir sonraki videoda hallederiz. Zaten gelecek daha eşyalarım var. Yarın da bir ton kargom gelecek inşallah. Onlar gelince de onları da beraber açarız falan. Çamaşırları toplarız falan. Yarın da devam edeceğim. Ama bu videoyu şimdilik bitiriyorum. Bu ara hem enerjim hem değilim. Çok acayip duygular içerisindeyim. Bak şu an enerji geldi mesela. Şu an bir enerji, bir mutluyum. 2 dakika önce dolma yerken açlıktan mı acaba? <laughs> Açlıktan olabilir. Açlıktan bir kendimi kaybetmiş olabilirim. Orada bir modum düşmüştü çünkü. Şimdi aç değilim ya. Ondan olabilir. Böyle çok gelgitliyim. Gerçekten bu arada çok gelgitliyim. Neyse, sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen eksik etmeyin. Beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Öpüyorum. Sesim çıkmadı, bir daha yapacağım. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay.